Merhabalar.
Mushrooms have been around for a very, very long time.
Mantarlar çok uzun zamandır dünyada yaşamaktadırlar ve mantar alemindeki canlıların genel adıdır.
Mushrooms, and you wouldn't think that a mushroom could act as a medicine, but it has powerful effect that can mimic actual drugs.
Mantarların ilaç olarak işe yarayacağı hiç aklınıza gelmeyecektir ama ilaçların yerine geçebilecek kadar güçlü bazı etkileri vardır.
So it's quite amazing.
Bu gerçekten harikadır.
So let's go through seven and talk about some of the effects that these, these certain nutrients and mushrooms can create.
Öyleyse bu listede yer alan yedi harika mantar türünden ve bu mantarların sahip olduğu bazı etkilerden bahsedelim.
The first one is the reishi mushroom.
Birincisi reishi mantarıdır. Bu mantar doğal öldürücü hücreleri artırma özelliğine sahiptir.
It has the ability to increase natural Natural killer cells are pretty ninja cells.
Doğal öldürücü hücreler oldukça ninja hücreleridir.
They kill cancer cells and destroy viruses.
Temelde kanser hücrelerini öldürebilir ve virüsleri yok edebilirler. Bu mantar ayrıca beyaz kan hücrelerinin sayısını da artırabilir.
This mushroom also can increase the number of white blood cells.
İnanılmaz bir kanser önleyici etkileri vardır.
It has anti-cancer effects, of course, that's one here.
Bu gösterdiğim özelliklerden sadece biridir.
Can decrease fatigue and help stabilize blood sugar.
Yoğunluğu azaltabilir ve kan şekerini stabilize etmeye yardımcı olabilir. Bu konuyla daha detaylı araştırmak isteyenler olursa yorumlarda referans araştırmaları talep edebilirler.
Uh, more about down below and open Now, these mushrooms do a lot more than what I'm talking about.
Bu mantar türleri burada bahsettiklerimden çok daha fazlasını yapabilirler.
I'm just talking about the main effects create.
Ben sadece yaratabileceği ana etkilerden bahsediyorum.
Shiitake mushrooms.
İkincisi shiitake mantarıdır. Shiitake mantarının yüzde seksen üçü Japonya'dan gelir.
eighty-three percent of all the shiitake mushrooms come from Japan, and they have the same amino acids as meat.
Et ile aynı amino asitlere sahiptir. Sözde kötü kolesterol olan L D L'yi azaltabilir.
They can decrease L D L.
Ayrıca beyindeki amiloid plaklarının birikmesini azaltabilir ve kan basıncını düşürücü özelliklere sahiptir.
They can also lessen the plaque amyloid in the brain. They have properties pressure, and even one that can inhibit
Hatta bir çalışmaya göre bir kan kanseri türü olan lösemiyi önleyebileceğini öne sürülmektedir.
a blood cancer.
Bu büyüleyicidir.
Fascinating. Then we get lion's mane, which can prevent dementia.
Sırada demansı önleyebilen aslan yelesi mantarı var. Odaklanma, konsantrasyon ve hafıza için harika faydalıdır.
Great for focus and concentration.
Neden mi?
Why?
Çünkü hücrelerin ve hipokampüsün büyümesini artırabilir.
Because it can increase cell growth campus, which is the area that loses this, you lose your memory.
Çünkü hipokampüsü kaybederseniz hafızanızı kaybedersiniz.
And by the way, as a side note, you can also lose hippocampus by being vitamin B one deficient, zinc deficient, and by consuming a high carb diet.
Bu arada bir dipnot olarak belirteyim. B bir vitamini ve çinko eksikliğiyle ve yüksek karbonhidratlı beslenme nedeniyle de hipokampüsü kaybedebilirsiniz. Bu yüzden keto diyeti oldukça faydalıdır. Beynin bu kısmı yani hipokampüs kendini yenileyebilir.
This part brain can Okay, then we have it's antibacterial, antiviral, and it's anti-cancer.
Sonrasında çağa mantarı gelir. Bu mantar antibakteriyel, antiviral ve antikanserdir. Bu çok harikadır.
Pretty cool. All right, cordyceps.
Peki, cordyceps mantarı.
Now this is used by all athletes.
Bu birçok sporcu tarafından kullanılmaktadır.
It's good for exercise performance, exercise endurance, strength.
Egzersiz performansı, egzersiz ve dayanıklılık gücünüz için iyidir.
It's an adaptogen, so it helps you cope with stress and lessen the effect of stress on the body.
Vücudun strese adapte olmasını sağlar. Böylece stresle başa çıkmanıza yardımcı olur ve stresin vücut üzerindeki etkisini azaltır.
This is twenty-two studies just on what it can do for chronic kidney disease by lessening this disease.
Kronik böbrek hastalığına etkilerini inceleyen yirmi iki bilimsel araştırmaya göre hastalığı azaltıcı etkilerinin olduğu belirlenmiştir.
Fascinating.
Etkileyici. Cordyceps mantarı aritmileri de önleyebilir.
They can prevent arrhythmias. And we get turkey tail mushroom.
Ardından hindi kuyruğu mantarına geçelim.
Powerful, powerful, powerful anti-cancer.
Bu çok ama çok güçlü ve etkili bir kanser önleyicidir.
It supports the immune system, increases monocytes and phagocytes, which actually help clean up a lot of garbage and help kill off microbes.
Bağışıklık sistemini destekler. Monositleri ve fagositleri artırır. Bu da aslında birçok vücut artığının temizlenmesine yardımcı olur ve mikropları öldürür.
Sonra Maitake mantarımız var.
Have maitake mushroom. This is an adaptogen, so for adrenal stress, increasing uh, your ability to cope with stress, good for anxiety and anti-cancer.
Strese adaptasyon sağlar. Bu nedenle adrenal tansiyona iyi gelir. Stresle başa çıkma yeteneğinizi artırır, kaygıya faydalıdır ve kanser önleyicidir.
So what's the common thread with all They nearly all have powerful anti-cancer properties, which is quite
Peki tüm bu mantarların ortak noktası nedir? Neredeyse hepsinin güçlü antikanser özellikleri vardır ki bu oldukça harika etkilerdir. Pekala. Merhabalar.
share
Kahvenin belki de daha önce duymamış olabileceğiniz bazı faydalarını sizinle paylaşmak istiyorum.
is the most addictive,
Şimdi kahve gezegenimizdeki en bağımlılık yapan maddedir.
and with over
Günde iki milyardan fazla fincan kahve servis edilmektedir.
that was actually
Aslında bu bilgi iki bin on altı yılına aittir.
people who
Yani bugün kahve içen çok daha fazla insan vardır. Kesinlikle bağımlılık yapan bir maddenin tüketimini teşvik etmek istemiyorum. Ancak az miktarda kahve tüketirseniz bunun gerçekten ilginç faydaları vardır.
now
Şahsen her gün sadece bir fincan kahve içerim ve içine şeker katmam.
put
Organik olmasına çok özen gösteririm.
organic, one of the most
Çünkü kahve en çok kimyasal madde uygulanan mahsullerden biridir.
and just farmers
Sadece bir dönüm kahvede bazı yetiştiriciler yüz on beş kilo kadar kimyasal kullanırlar. Roundup Ready marka glifosat gibi bir yabani ot ilacı kullandığınızda bunun aslında toprağa nasıl zarar verdiğini özellikle belirtmeye gerek bile yoktur.
that actually well. So if you
Bu yüzden kahve içecekseniz mutlaka kahveyi organik olarak almalı ve aşırıya kaçmamalısınız.
um, are
Çünkü kahvenin kesinlikle uykunuz ve kolesterolünüz üzerinde olumsuz yan etkileri vardır. Çok fazla kahve içerseniz bu kesinlikle kalp ritminizi etkileyebilir ve aritmiye sebep olabilir.
people know
Çoğu insan kahvenin bilişsel işlevini geliştirdiğini, fiziksel performansını iyileştirebileceğini ve ruh halini olumlu yönde etkileyebileceğini zaten biliyordur.
there are
Ancak sizinle paylaşacağım, belki de duymamış olabileceğiniz buna ilave sekiz yararı vardır.
benefits I've extracted a lot from
Şimdi bu bilgilerin çoğunu elicit nokta org adlı yeni favori web arama sitesinden çıkardım.
work
Bunu daha önce duymadıysanız aşağıya linkini ekliyorum.
heard about direct uh,
iki milyondan fazla farklı içerikten kolayca veri süzebilmek için kullanabileceğiniz bir araçtır. Kahvenin birinci faydası, kahve sinir sisteminize yapabileceklerinden dolayı bunama, Alzheimer hastalığı ve Parkinson hastalığı riskini azaltma potansiyeline sahiptir.
risk Parkinson's helps prevent
Kahve, sinir hücrelerinin oksidasyonunu önlemeye yardımcı olur.
and it
Bunu N R F iki A R E adlı çok özel bir koruyucu gen aracılığıyla yapar.
A
Yani bu, nöronların oksidatif stres kaynaklı ölümüne karşı bir korumadır. İkincisi, kahve safra taşı geliştirme riskini azaltabilir. Bunun nedeni, kahvenin safra üretimini, safra akışını ve safra kesesinin kasılmasını ve gevşemesini kontrol eden hormonları uyaran belirli bitkisel besinler içermesidir.
has that
Kahve, safrayı incelterek safra tıkanıklığının giderilmesine yardımcı olur.
can back
Böylelikle safra kanallarını destekleyerek safra kesesi bölgesi ila karaciğere, ardından vücudun tüm sağ tarafına yayılabilen ve çeşitli ağrılara neden olabilen safrayı incelterek giderilmesine yardımcı olabilir. Unutmayın ki kahve derken şeker ve şurup gibi bir sürü ıvır zıvır eklediğiniz kahveden bahsetmiyorum.
Bundan özellikle bahsetme nedenim yaygın olarak tüketilen kahveler içerisindeki tarım ilaçları nedeniyle safra kesenize ve karaciğerinize baskı uygulayabilmesidir. Üçüncüsü, kahvenin böbrek taşı geliştirme riskini düşürme potansiyeli vardır ve kronik böbrek hastalığına karşı savaşmaya yardımcı olabileceğini gösteren bazı araştırmalar vardır. dört numara, kahvenin vücudunuzda kanser önleyici etkileri olabilir. Prostat kanserine, kolorektal kansere, melanomda olduğu gibi cilt kanserine ve karaciğer kanserine karşı önleyicidir. Kahvenin beş numaralı faydası iltihap önleyici etkisi olmasıdır. Bu nedenle osteoartrit ve bursitten kaynaklanan iltihaptan müzdaripseniz kahve size yardımcı olabilir. Pekala. altı numaralı faydası metabolik sendroma karşıdır. Bu durum bir kişinin insülin direncine veya çok fazla insüline sahip olmasıdır. Metabolik sendrom, yüksek kan şekerine sahip olmanın, yüksek tansiyonun, yüksek kolesterolün ve kesinlikle insülin direncinde kan şekeri sorunlarının bir kombinasyonudur. yedi numara. Kahve, ölüme neden olabilecek çeşitli risklerin tamamını azaltma potansiyeline sahiptir. Görünüşe göre kahve biraz daha uzun yaşamanıza yardımcı olabilir. Ve yine aşağıda ekleyeceğim bununla ilgili araştırmalara kendiniz göz atabilirsiniz. Son olarak sekiz numara. Kahve karaciğeri koruyucu bir maddedir. Yani karaciğeri desteklediği gibi karaciğer yağlanması riskini azaltmada olduğu kadar hepatit B ve hepatit C komplikasyonlarını ve siroz komplikasyonlarını da azaltır. Şimdi ketodaki birçok insan bulletproof kahve yani kurşun geçirmez kahve tüketir ki bu tamamen iyidir. Bu kahveye M C T yani orta zincirli trigliserit yağı ve tereyağı eklerler. Bu daha uzun süre oruç tutmanıza yardımcı olur. Kahveye eklenen bu yağların her biri ketonlarınızı artırabilir ve size daha fazla bilişsel fayda sağlayabilir. Şimdi